Nasılsın, iyi misin? Hadi bakalım kızımızın bugün neyi var? Hadi hep iyi ki doğdun. Hadi aslanım. İnsan üflüyor muyuz beraber? Bir, iki, üç değil, tamam mı? Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Tamam. <laughs> Aferin. Hadi bakalım. Tebrik ediyorum kızım seni. Bugün Cahit Zarifoğlu İlköğretim Okulu'nda sağ olsun müdürümüzün izniyle ve öğretmenimizin izniyle Nisa kardeşimizin, bedensel engeli bulunan Nisa kardeşimizin, kızımızın doğum gününü kutladık. Ee, hem kendisi çok mutlu oldu, hem ailesi çok mutlu oldu, hem de biz çok mutlu olduk. Ben bu imkanı tanıyan hem öğretmenlerimize hem okul müdürümüze teşekkür ediyorum. İnşallah böyle e, özel öğrencilerimizin doğum gününü ve diğer özel günleri kutlamaya devam edeceğiz. Ben tekrar tüm ilçe halkımıza saygı ve sevgimi sunuyorum.
Güzelcim nasılsın?
İyiyim, sen?
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Mustafakemalpaşa Belediyesi'nden geliyoruz. Belediye Başkanımız Mehmet Kanar'ın selamlarını getirdik. Başkanımızın çok selamları var sizlere. En içten dilekleriyle senin doğum gününü kutluyor.
Teşekkür ederim.
Rabbim sağlıklı uzun ömürler versin inşallah.
Başkanım, seni beni düşündüğünüz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim bu özel günümü hatırladığınız için. Büyük sürpriz oldu belediye başkanımız. Allah razı olsun. Çok mutlu oldum. Allah her zaman yanınızda eylesin sizleri.
Teşekkür ederim. Hatırlandığımız için mutlu olduk. Sizin engellilere ayrı bir özen gösterdiğinizi biliyorum. Hatırlanmak da güzel bir şey.
Bay bay yapalım başkanımıza oğlum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun.